Şimdi custom custom e, validator'a bakacağız arkadaşlar. Custom Validator. Bakın, Custom Validator'a ne yapacağız? T C kimlik numarası için diyorum. Doğru girilme şartı. T C kimlik numarasının bir kuralı vardı biliyorsunuz. Neydi? İlk on hanesinin toplamının mod onu, yani son hanesi on birinci haneyi verir.
Nasıl yani?
Şöyle yani. T C kimlik numaranı söyle.
iki yüz yetmiş dokuz. iki yüz altı.
Bir dakika.
Tamam.
Şimdi devam edelim. Ee, Custom Validator'la T C kimlik numarası doğru veya T C K N yanlış. Çakal falan diye böyle mesaj verdirtebiliriz. Neyi kontrol edecek? Control to validate
bir.
bir mi o?
Evet.
biri kontrol edecek dedim. Ve nasıl?
Kriter.
Kriter, kriter belirlememiz lazım şimdi. Kriter olayı nedir? Bir hesap işlemi değil mi? Bir hesabın oluşması lazım. O hesaba göre sonuç üretmemiz lazım. Geliyorum. Burada server validate diye bakın eventlerinde server validate diye bir komut var. Server validate. Server validate eventini tetikletirim. Buraya derim ki bakın burada ne diyor? Server validate event argümanı A R G S geliyor. A R G S içerisinde benim isValid diye bir özelliğim var. Range validator ne range ya? Custom validator'ın uyarı vermesi veya vermemesi olayı. Bir de değerim var. İçerisinde artık kontrolün içerisinde ne değer varsa. Gelirim, değeri alırım. String T C K N eşittir args what? Aha. Args nokta value diyerekten alırım. Sonra işlemi yapmaya başlayalım. Hangi yolla yapalım? For'la yapalım. Allah Allah. Şu touchpad'i kurdum ama yeniden başlatmam lazım. Elim değiyor. Sıfırıncı haneden başla. Sıfırıncı haneden başla. Öncelikle şunu da kontrolünü yapmak lazım. Eğer eğer T C K N nokta count, bu count metot mu şey mi? Count metodu topla abi. Ünlem eşitse on bir, on birden başka bir şeyse
Count length hocam.
length de olur, count da olur. Count Length olsun. on bir haneden büyükse
Büyük değil.
şey on bir hane değilse o zaman e, args nokta isValid isValid eşittir false. Uyarı verdirtiyorum. Args bir de return diyorum. Daha devam etmene gerek yok. Değilse buraya gelecek. on birden küçük, yani ilk on haneye kadar dönecek. Hatta ilk on haneye değil, ondan küçük diyelim. dokuzuncu haneye kadar. sıfır, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İlk on haneye alır. dokuza kadar gelirse. İlk on hanenin toplamını alacak değil mi? İnt toplam eşittir sıfır. Ne gülüyorsunuz ya? Melocular sizi. Toplam artı eşittir. Toplam artı eşittir. İ, i değil ya. Kim diyor i diye. T C kimlik numarasının i'inci hanesi nokta toString. Bunu int nokta parse ile çeviririm. Toplama eklerim. Ondan sonra gelirim. Int on bir
Orada parse yerine şey kullanabilir miyiz?
convert olur tabii ki. Parse'ın olduğu her yerde convert olur. Ama convert'ün olduğu bazı yerlerde parse'ın olması sıkıntı çıkarır. Hı-hı. İçindekine toString uygulanmak zorunda. Parse içinde string ister. Başka bir şey istemez. Ama convert birden fazla tipi alabiliyor içerisinde. on bir eşittir. Int nokta parse T C K N'nin onuncu indeksi nokta toString. Eğer eğer e, toplam mod on eşitse on bire on bire
Eşit değilse diye hata vermesi.
args'a şey yapacağım. IsValid eşittir true.
Buraya false mi geliyor illa? Gelecek.
Buraya varsayılanı false galiba.
Evet.
Bir şey yapmaz. Geneliz yukarıdaki false kapatırız. Else durumunda else durumunda ee,
Argument sizden.
Args nokta isValid eşittir false deriz.
Aynı şeyi bir de tekrarlamış gibi.
İşte iyi oldu. Şimdi bakın buraya bir breakpoint koyuyorum. Break, breakpoint. Kayıt ol butonuna da şu butonun içerisine de bir işlem yaptıralım. Burada da bir şeyler olsun. String yazı eşittir t text box bir nokta text. Burada bir breakpoint koyalım. Çalıştıralım. Sayfa geldi. T C kimlik numarası doğru mu? bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki. on bir hane şu anda. Şunları da girmek lazım yoksa postback yapmaz. Bu niye, bu niye gelmiyor?
Sekize bir tıklasan böyle.
Hı?
Sekize. Sekiz yukarıdaki.
Bu da gelmiyor.
Ya işte orada diyor. Doğum tarihini artı
Bu komple bunlarda bir problem var.
kim elledi?
Ve enteresan tarafı uyarı vermesi gerekirken vermedi ve ilerledi. Hmm. Değer null olamaz. Hangi değer null olamaz acaba? Neyse biz işimize bakalım. Bakın tıkladığımda postback olduğunda önce bizim e, Custom Validator'a geliyor. Custom Validator geliyor. İçerideki işlemini yapıyor. Şurada duracak şekilde devam et. on birinci haneye alıyor. on birinci hane iki, toplam on dokuz. Dolayısıyla valid false dedi, çıktı. Ama bu buton birin click'in çalışmasına engel değil, bakın dikkat ettiyseniz. Buton birin click'ine, çünkü artık postback oldu yani bir kere. Bu yüzden mecbur o da çalışacaktır. Ama şu var, öncelikli olarak validate çalışır. Dolayısıyla biz burada validation sonucu true mu false mu onu alabiliriz. Gelirim. Bakın burada T C K N yanlış hatasını verdi ama işlemi de yapmış oldu artık. Eğer Custom Validator kullanıyorsak gelip gelip şurada eğer Custom Validator bir nokta is valid true'ysa, is valid hatta false'sa başına ünlem koyalım.
False'a true yapacak, içeri girecek. Derim return, aşağıdakileri çalıştırma. Adam yanlış iş yaptıysa yazmasın, göstermesin hiçbir şey. Şurada da hatta şey yazalım. Response nokta write buton çalıştı. Eğer ki aşağı giderse response write çalışacak. Bakın çalıştırıyorum. Bakın bunlar yine çalışmıyor. Bir enteresanlık var bu işte. Kaydol dedim. Şunlar geldi. F beş dedim. T C K ne yanlış dedi ve response write çalışmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu sağlar. Sonuçta bir ile birin toplamı ikidir. Değil mi? Şimdi kaydola tıkladım. Ya durup durma yavrum sen. Bakın bu sefer buton çalıştı yazısını aldım. Custom Validator'ın işlemi yaptırıp yaptırtmayacağını sizin belirlemeniz lazım. Çünkü server'a gidiyor mecburen. Gittiği için de çalışıyor. Şimdi şurada bu şekilde arkadaşlar e, validator'ları kullanabiliyoruz. Son olarak summary nesnesi var. Bu bir. İkincisi bir de validation group denilen bir olay vardır. Summary nesnesiyle başlayalım. Summary hataların yanda gözükmesi yerine aşağıda başka bir pencerede gözükmesini sağladığımız bir nesnedir arkadaşlar. Şurada iki kolonu birleştirelim. Colspan eşittir iki. Alttakini de silelim. Şöyle. Buraya geleyim, bir tane summary atayım.
Beş.
Validation summary. Summary ne yapıyor? Summary buralarda sağında böyle uzunca çıkması yerine buraya küçük bir yıldız çıkartıp aşağıda çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Summary için ekstra bir şey ayarlamanıza gerek yok. Oraya summary atarsanız o zaten onların sorumluluğunu alır üzerine. Ee, ancak validation group dediğimiz bir şey var. Summary'ler belli bir validation grubunda çalışırlar. Bakın T C K N yanlışı buraya aldı. Yukarıya da yazdı çünkü eğer yanlış girilirse yazacağı bir text girmedik. Mesela buraya yıldız verelim. Yıldız. Boş geçilemeze ya da boş geçilemeze yıldız verelim. T C K N yanlışı iki yıldız verelim. Ya da alayına birer yıldız verelim. Ne uğraşacağım ben.
Text. Error message'dan hariçten text verirseniz şükür hepsini girebildik. Bir hata olduğu zaman burada yıldız çıkar. Aşağıda T C K N yanlış değerini alırsınız. Boş geçin mesela. Bu olmadan nasıl gireceğim?
Orada yaptı.
Şimdi atlamasının nedeni şu. Buradaki hata e, server'a gidip geldikten sonra gerçekleşir. Ama şuradaki hata server'a hiç git göndermez. Hiç göndermediği için de dolayısıyla öncelikli bu hata gözükür. Umumi, umumi mi senin hesabın? Parola koy. Daha aynı parolayı giremiyorsun. Hataların üçünü de bastı oraya. Validation Summary bu işe yarıyor. Validation Summary sadece neye bakar arkadaşlar? Validation Group dediğimiz bir olay var. Validation Group, Validation kontrolleri bir grup içerisine almayı, dolayısıyla bir sayfa içerisinde birden fazla form varsa buranın validation'ı başka, buranın validation'ı başka şeklinde işlem yapabilmeyi sağlıyor. Oralar kendi aralarında etkileşimde, buralar kendi aralarında etkileşimde diye bir durum oluşturuyor. Bakın burada validation grupları varsayılanda boş duruyor şu anda. Bunlara ben bir dersem, şunları alayım, seçim böyle bir deyim.
Burada bir delile böyle en yukarıda ikinci sırada sağ.
Şöyle. Ulan mı?
Onun sağında.
Validation group bir. Verelim de. Hangisi? Şu mu? Yok ki orada.
İkinci sağ.
Şu.
Onun sağ yok değil mi?
Yok, sağ yok. Şu da bir. Validation group bir. Butonun da validation grubu vardır. Butona da validation grubunu bir verirsen, bakın ben bir buton daha atayım. Başka bir buton atayım. Şuraya koyayım. Bu validation, bu butonun validation grubu iki olsun. iki olsun. Normalde şurası girilmediği zaman Şurası girilmediği zaman kaydola tıkladığımda bu olmadan nasıl gireceğim diye arıza çıkarırken buton ikiye bastığımda sağlıklı bir şekilde postback yapıyor bak. Validation grup belirlediğim için kendi validation grubundaki butona engel oluyor. Diğer butonlara karışmıyor. Böylelikle bir burada form koymuşum, bir burada form koymuşum. Adam isterse bununla isterse bununla girer demişim mesela aynı sayfa içerisinde. Veya burada kayıt ol bölümü var. Sağda giriş yap bölümü var. Adam kaydola tıkladığında kaydolda bir eksiklik varsa hata verir. Yoksa burada hata verir. Validation. Buyurun.
Validation summary'e siz oraya koyunca o yazıları aldı getirdi oraya.
Evet.
Sonra siz onlar yıldız yaptınız. O orada yazıları yazıyor.
Hı hı.
O yazılar kendi gitti buldu.
Tabii.
Peki mesela şimdi ben birini değiştireceğim. O nereye gitti yazı?
Error message'da yazılar. Yani nesnelerin nesnelerin mesela şunu seçeyim. Error message'ında hata burada duruyor.
Ha, oradan alıyor gene.
Hı hı.
Onu değiştirdim mi oradan gönder.
Yıldız, yıldız da text'i.
Tamam. Okey.
Şimdi son olarak şunu da göstereyim. Ee, H T M L beş ile birlikte bu kontrollerin bazılarını kendimiz de yapabiliyoruz. Direkt olarak text box atayım bir tane daha. Şuraya atayım bu sefer. Direkt H T M L beş ile ilgili arkadaşlar. Gelin mesela normalde burada gözükmez ama R Q A I R yazın. Gereklidir dediğiniz zaman required'ti değil mi o? Hep yanlış yazıyorum abi. Dediğim zaman butona tıkladığımda şuna da tıklasam, hangisine tıklasam tıklayayım postback yapmıyor ama altında da mesaj çıkması lazım.
Evet.
Acaba tablonun içinde mi kalıyor mesaj? Böyle uyar, uyarı verir.
Mesaj bilgisi yazmadı.
Yo, o direkt kendi mesajını veriyor.
Error mesajı.
Required'da burayı seçiyor ama Allah Allah, normalde mesaj verir. Bir başka sayfada deneyeyim. Web form ekleyeyim. Design'da buraya bir tane text box atayım. Bir tane buton atayım. Text box'a gideyim. Kodda şuraya bir yere required gireyim. Tamam, postback yapmıyor da altında da mes- uyarı mesajı çıkardı normalde. Hey, Internet Explorer destekliyor mu bilmiyorum ama bir deneyeceğim.
Mesaj bizim yazdığımız daha mantıklıymış gibi geliyor.
Yok. Required'da parametre de vermeseniz çalışıyor. Ben bunu kullandım ya. Bu Explorer'da da bir enteresan bir şey oluyor böyle. Ha, bekliyor bayağı bir. Öyle açıyor sayfayı. Burada mesela tıklayınca bu gerekli bir alandır diye kendi mesajını kendi veriyor. Bu şekilde veriyor. Ama şeyde de çıkması lazım. Şuna biraz daha boşluk koyayım, daha güzel gözüksün.
O P R'de.
Çıkmadığı daha iyiymiş hocam çünkü çok kötü gözüküyor.
Şeyin Opera'nınki çok güzel gözüküyordu ya.
Hmm.
Benim çok hoşuma gidiyordu. Hatta böyle küçük daha ince bir şekilde çıkıyor, sallanıyor. Gerekli bir alandır diye. Tekrar tıklayınca bir daha sallıyor. Uyarıyor seni.
Şeyi değiştirdik.
Bir titreşim gönderiyor bana.
Yani
Allah Allah.
Yok. Yani yollayacakmış abi.
Neyse bakalım. Mesela ee, şurada tipine type eşittir date mi diyoruz? H T M L beş olarak type. Bu yine H T M L beşte bakın yine gelmiyor ha. Opera'da bir bozukluk var şu anda.
Yukarıdakilerden kafası karışmıştır hocam. on bir tane sayfa oldu.
Nasıl temizledim onu? Opera'nın kafası karışmış. Opera'nın kafası karıştı. Ayarlarda şey var onun. Gelişmişte içerikte miydi? JavaScript'i etkinleştir.
pencerelerin açılması lazım.
Ama normalde açık yani. Şunu bir kapatalım. Tamam diyelim. Ve tekrar açalım. Eğer kişilerin sizin bilgisayarınızda JavaScript çalıştırmalarını istemiyorsanız böyle browserların hepsinde var. JavaScript'i engelleyebiliyorsunuz. Peki bunun JavaScript'le ne alakası var? Bu normal H T M L kontrolü. Opera bence bozuldu benim Opera.
Kural hocam.
Kural falan var mesela.
Valla şu an bir tek Opera ile Internet Explorer var. Bu gerekli bir alandır. Buraya mesela sıfır bir nokta yirmi beş nokta şey diyelim. otuz beş diyelim, yanlış olsun. iki bin on iki diyeyim. Vay, temizle butonu falan geldi. Buna bastığım zaman oluyor mu postback? Buna da kontrol F beş demek lazım ya.
Allah. Type date deyince de içindekine sadece tarih girdiriyordu. Hata veriyordu, tarih olması lazım. Bunun gibi birkaç tane var validator da. H T M L beş validators derseniz tag'in içerisine yazarak neleri doğrulatabileceğinizi yine veriyorsunuz. Daha değişik, daha ama ne? Şey, operaymış. İlla girilmesini istiyor bir şey. Bu şekilde sağlayabiliyoruz. Validator'lar bu kadar arkadaşlar. Bir sorusu olan varsa.